Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir B Z yetmiş dokuz replay maçımla sizlerle beraberim. Murovanka haritasında güzel hasarlar atmak istiyorsanız şimdi göstereceğim pozisyonda oynayın. B Z yetmiş dokuz, B Z yetmiş beş, işte I S yedi, K R bir, iki yüz yetmiş yedi, V Z elli beş, yani bu tü-, bu türden hızlı, e, hızını güzel alıp da gidebilen tanklarla bu pozisyonda güzel hasarlar atıla-, atılabiliyor. Zaten birçoğunuz biliyordur. Yani ortalamanın üzerinde olan oyuncular biliyordur. Bilmeyen oyuncular için güzel bir video olacak bu. Ama bir şeye dikkat edin ki, e, sizin takım bu kısımda olsun. Yani bu kısmı, bu kısma hakim olsun. Çünkü, e, bu pozisyona geçtiğinizde burada sizin tankınız yoksa ortadan, işte bu kilisenin yanından sizi bayağı yıp-, e, yıpratıyorlar. Burada E yüze biraz kötü gidiyor. Ben E yüz aldığımda yemin ederim mouse'la falan, mouse biliyorsunuz A P C R falan atıyor. Deliciliği düşüyor falan. Çok çatır çutur deliyorlar. Ben üç yüz otuzluk, üç yüz otuz mu, üç yüz yirmi mi kaç? Evet, üç yüz otuzluk Peak'le delemiyorum E yüzün suratını. Mecbur biraz bekleyip artık ön, e, yukarıdaki listine vuruyorum. Gördüğünüz gibi taretli tanklar çok güzel iş yapıyor burada. Ee, bizim kupalamız var. İşte V Z elli beşti, buydu. Biraz kupaladan yiyorlar burada. Hemen hızlı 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 atmanız gerekiyor. Attın, at, şey, at gir, at gir yapman gerekiyor. Ama I S yedi ile öyle değil. I S yedi ile çok rahat. I S yedi, iki yüz yetmiş yedi. Onlarla çok rahat oy-, oynanıyor burada. Benim, e, şansım şeyde getiriyor buradaki. Bu kısımda avcı yok. İkidir Taşenratte'yi delemiyorum. Bayağı sinirlenmiştim burada. yüzde yüzlük delinecek yerine atıyorum, delmiyor. Sonunda namlu değiştirdim. K R bire soktum bir tane. Bunun da topu biraz anlam, e, anlam veremiyorum bunun topuna. Ya altı yüz seksen vuruyor, ya sekiz yüz vuruyor. Hatta dokuz yüz küsür rollediğim oldu bunun A P'siyle. Yanlış hatırlamıyorsam. Maksimum bilmiyorum bunun o, e, mermi hasarı kaç ama dokuz yüz vurduğumu hatırlıyorum. Bilmiyorum artık A P ile miydi yoksa patlayıcı mı atmıştım.
Troll topu var bunun yani. Burada e, kendi hatamdı. Sabırsız attım onu. Tankımın namlusu düşmüyordu aşağıya. Burada B C bastı. İyi ki bana e, atmadı. Delebileceği <laughs> P Z yediye vuruyor. Rahat delebileceği. İyi ki ona, onu yaptı yani. Ve B, B C'yi çektik. Havadan bin beş yüz hasar. Her türlü iyidir. Burada şimdi Taşenratte'yi bıktıracağım. Ve göreceksiniz zaten yapacağını. Adam artık dedi ki <laughs> lanet gitsin. <laughs> Bilmiyorum artık belki de interneti gitti ama baka baka gidiyor. Yani otonişan mı almış artık? K R bire otonişan mı almıştı? Ne yapmıştı bilmiyorum. Namlusu ona baka baka gidiyordu. Dedi ben böyle oyunun içine tüküreyim. Gitti öldürttü kendini. Full E yüzü neredeyse ben çektim. Neredeyse değil zaten ben çektim galiba onu. Evet. Artık ortanın kaybedildiğini gördüm. Mecbur atlamam gerekiyordu. Bu hamleyi yapmam gerekiyordu. altı bin dokuz yüz neredeyse hasardayız. Yok altı bin altı yüzdü. yedi bin dört yüz oldu. Bizim takım çok kötü oynadı. Bayağı kötü oynadı. Üstüme full unbeatable geliyor. Burada dört yüz otuz ikiye bir tane yapıştırıyoruz. Burada beni delemeseydi, biraz canım kalsaydı iyi olurdu. dört mermisini de harcattırdık. sekiz bin sekiz yüz hasardayız. sekiz bin dokuz yüz. Ve hesap zaten görüyorsunuz dokuza on iki. sekiz bin rakibin canı var, bin yedi yüz bizim canımız var. İşte bana gelen takımlar, takım arkadaşları. R S doksan C en nefret ettiğim tank, hem de en sev. Yani bende olduğu, olduğu sürece en sev, en sevdiğim, rakipte <laughs> olduğunda en nefret ettiğim tank. Ve dört yüz otuz iki garaja gönderdi bizi. dokuz bin beş yüz hasarla B C'mizin son maçıydı. Son günün son maçıydı.
Gösterdiğim pozisyonda görmüş olduğunu, görmüş olduğunuz ki nasıl güzel hasarlar atılabiliyor. Umarım video bu, bu haritada oynayamayan arkadaşlar için güzel olmuştur. İşe yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan sağ olun, sağlıcakla kalın.